Her görüşmede kadınların dediği şey, önce benim kendime değer vermem gerekiyor ki hayatımdaki adam, hayatım yani anne ya da birisi bana değer versin. Ama ben zaten kendime değer vermiyorum ki en yakınım bana değer versin. Yani kadınların birazcık daha önem vermeye başladığı bir süreç olduğunu hissediyorum. Kadınlarda daha bir böyle bir kendine değer verme yükseliyor. Ben bunu yapacağım çünkü ben başka türlü mutlu olmayacağım. Saç mı kilo mu dersem kilo değil diyor ya. Ben diyor önce bir saçımı halletmem gerekiyor gibi. Hani daha ciddi saç sorunları yaşayan insanlar da var ya da hani daha moda amaçlı saç tercih eden insanlar da var. Daha çok değer vermelerini isterim herkesin kendisine. Eski saçlarımın yoğunluğunu aldığım için hani dedim, evet hani buna ben bir şekilde dönebildim ve o yani şu topladığımızdaki şu his yoktu. Çok moralim bozulmuştu. Zaten tabii ki o süreç de farklı. Hani insanlar tabii ki kilo alıp verebiliyorlar. Yani doğum ya da hayattaki bazı olumlu olumsuz şeyler insanı yükseltip azaltabiliyor. Ben böyle de hani çok daha mesela kendimde daha pozitif, daha mutlu, daha özgüvenli hissediyorum aslında. Bütün her şeyime tabii ki yansıyor. Yani o günkü kıyafetime de yansıyor, makyajıma da yansıyor. Mesela saç kötü olunca böyle ama hani git giyeyim bir şey, geçeyim işte ne önemi var ki gibi bir şeye geçiyor insan. O yüzden saç çok çok önemli.